Değerli izleyenler, Ramazan'ın müjdecisi kabul edilen borçtan kurtulma, temizlenme, arınma manalarına gelen Berat Kandili idrak ediliyor. Ramazan ayının habercisi olan Berat Kandili, hadis-i şeriflerle özellikle önemi belirtilmiş bir gecedir. Borçtan kurtulma, temizlenme, arınma manalarına gelen Berat Kandili, müminler tarafından namaz ve dualarla değerlendiriliyor. Berat Kandili, iman ve ibadet hayatımız bakımından manevi duygularımız için büyük bir fırsattır. Berat Kandili'nde gecesinde duaların geri çevrilmeyeceğine inanılır. Hazreti Muhammed'in Berat Kandili'ne ilişkin şöyle buyurduğu ifade ediliyor. Şaban ayının on beşinci gecesini ibadetle geçirin. Gündüzünüzde oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve yok mu tövbe eden, tövbesini kabul edeyim. Yok mu rızık isteyen, rızık vereyim. Yok mu şifa isteyen, şifa vereyim. Yok mu başka isteği olan, ona da istediğini vereyim buyurur. Ellerin semaya açılacağı, günahlardan arınma, temize çıkma, ilahi af ve rahmete nail olma gecesinde tüm duaların kabul olmasını diliyoruz. Berat Kandiliniz mübarek olsun.